Selamünaleyküm. on üç Haziran iki bin yirmi iki Pazartesi. Bulunduğumuz yer Odunpazarı, Eskişehir Odunpazarı ve burada da Emin Sazak Lokali, Mihalıççıklar Lokali'nden, Mihalıççıklar Lokali'nin küçük idare odasından, görüşme odasından sizlere sesleniyoruz. Konuğumuz var. Aslında ev sahibi de sayılır. Hepimiz özümüz, sözümüz Mihalıççık, Mağlıç diyoruz.
Miyalıç diyorsun. Malış diyorsun, evet malış diyorsun.
Öncelikle burayı kısa da olsa bize tahsis eden Mihalıççıklar Derneği'ne çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Konuğumuz Otluk, Eskişehir Mihalıççık Otluk Dernek Başkanı Yenal Çukur Bey.
Evet.
Sık sık burada tanımaktan kendini, kendine gerçekten mutlu olduğum, üç dört yıllık tanışıklığımız var ama uzun yıllar sanki tanışıkmışız gibi e, muhabbet beslediğimiz bir kişi.
Evet, birbirimizi hissediyoruz.
Tekrardan hoş geldiniz derneğimize diyoruz. Zaten dernek de sizin derneğiniz.
Hoş bulduk. Evet, teşekkür ederim.
E, diğer yol arkadaşımız, abimiz Akın Mutlu Bey. Allah razı olsun. Özü Mağlış'tır kendileri. Önemli bir husus biz, bizim için gerçekten çok ama çok önemli. Hatta ilgililer için çok ama çok daha önemli bir hususu burada değerlendirmek için bulunuyoruz. Bir gün önce, yaklaşık yirmi dört saat önce Eskişehir'de çok nadiren görünen, hatta fotoğraflanamayan, videoları olmayan, videoları çekilmeyen bir şehir efsanesi şeklinde hepimizin belki yıllardır duyduğu e, yaban kedisi diyoruz, dağ kedisi hikayesi.
Çekilemeyen dağ kedisi, bazen ikisi aynı
Evet, ikisi aynı ama biz dağ kedisi diyoruz.
diyoruz.
Yenal Bey'in burada bize bahsedeceği tam yirmi dört saat önce Eskişehir yöresinde, kendisi daha da net anlatacak. Ben giriş için özetliyorum. yirmi dört saat önce Eskişehir yöresinde dağ kedisini görmesi, görmesiyle birlikte aynı zamanda yavrularını fotoğraflaması, o fotoğrafları da birazdan göstereceğiz.
Kameraya.
Ve kameraya alması, üç farklı e, saniye ve dakikalarda kameraya almış. O görüntüler de bizde mevcut. Biz bunu haber yapmadan önce kayıtlara geçsin istiyoruz. Belki bunu yıllar yıllar sonrasında başkaları izleyecek.
Evet.
E, iki bin yirmi ikide de bu görüntü e, alınmıştır diyecek.
Alınmıştı diyorlar.
Bunun için biz aslında sözü çok uzatmadan direkt Yenal Bey'e sözü ifade ediyoruz. Bunun hikayesini dinlemek istiyoruz.
Evet.
Sonrasında hikaye dinlerken de videolarla birlikte ben e, yakınlaştırıp bu amatör çekimimizi daha da e, gizemli ve renkli hale getireceğim. Buyurun Yenal Bey.
Öncelikle davet ettiğiniz için teşekkür ederim Hüseyin Bey.
Bizler teşekkür ediyoruz.
Bu yaban kedisi, bu dağ kedisi bizim yöremize, babalarımız, atalarımız, dedelerimiz tarafından hep anlatıla gelmiş bir hadise. Biraz da böyle Van Gölü canavarı gibi görülemeyen ama bahsedilen, bahsedilen bir şey.
Efsane gibi.
Yani dağ kedisi var diyorlar ama hiç kimse de ben dağ kedisi gördüm ya da işte amcam görmüş, dedem görmüş diyen hiç kimseyi rastlamadık biz.
Hep ama anlatıldı işte, dağda kendi kendine hayatını idame edebiliyor, avlanıyor, karnını doyuruyor. Biz de şaşırıyorduk. Ev kedilerine bakıyoruz, evden çıkmıyorlar. O kendisini nasıl dağda besliyor diye hep merak uyandırıyordu.
Ya da evden kaçan bir kedi gibi de efsaneler var.
Evden kaçan bir, daha çok o zaten bizi. Evden kaçan yabanileşmiş bir kedi, cesurlaşmış, yabanileşmiş, avcı, avcılığı geliştirmiş bir kedi gibi de düşünüyorduk biz.
Ama şöyle bir şey var. Burada araya da gireyim ben.
Buyur.
E, vaşaktan küçük, normal kediden büyük bir şey var.
Bak, bak normal kediden büyük.
Buyurun.
Zaten ben onun genetik özelliklerini de biliyorum. Onun şundan dolayı, bu köyde bize anlatılan bu efsaneden dolayı bir merak var bende. Bundan üç sene önce de Seyitgazi yöresinde birisinin e, kümesine giriyor. Kümesten de çıkamıyor. Adam geliyor bir bakıyor, diyor ki kümeste bir hayvan var ama ne kediye benziyor ne vaşağa benziyor. Hiçbir şeye benze, benzetemeyince milli parkları arıyor. Diyor ki ya diyor benim kümesimde bir hayvan var diyor. Gelin bir bakar mısınız nedir bu diyor ya. Adam çok demek ki duyarlı birisi. İstese öldürebilirdi onu. Ne kadar onu da te- buradan teşekkür ederim, takdir edelim.
Evet, evet. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Ne yaban hayatı koruduğu için. Milli parklar geliyor diyor ki bunun genetik özellikleri bu dağ kedisi, yaban kedi diyor. Buradan alıyorlar onu. Tepebaşı bölgesinde kırsal bir alana bırakıyorlar. Hem onların tavukları zarar görmesin hem bu yaban hayatı devam etsin diye Tepebaşı bölgesine e, bırakıyorlar. E, ben de ilgimi çekti. Bütün genetik özelliklerini okudum. İşte bunun e, kediden büyük olduğu, vaşaktan küçük olduğu, atletik bir yapıda, ayakları cesur, e, kuyruğunun da normal evcil hayvanlardaki gibi değil. Evcil kedilerde kuyruk kalından başlayıp inceye doğru küçük bir kuyruk oluyor.
Evet.
Bunun inceden başlayıp kalın doğru gidiyor ve heybetli, gösterişli bir tam tersi bir yapısı var.
Tam tersi.
Böyle tilki kuyruğu gibi değil mi?
Evet, evet, evet.
Tilki kuyruğu gibi ama
Evet, ona
Videoda da var yani.
hep hep aynı üç dört tane siyah halka var.
benzer, evet.
Siyah halka var. Sonu da siyah topuzla bitiyor. Şey, topuz şeklinde bitiyor.
Çok ilginç.
Ben bunun genetik özelliklerini hep böyle meramdan dolayı okuduğum için şimdi biz on iki Haziran'da ailemizle çocuk kullanıyor, yani oğlan kullanıyordu arabayı. Ee, bir, bir yere gidiyorduk.
Evet.
Nereye gittiğimizi söylemeyelim burada yaban hayatını.
Bunu söylememenizin nedeni de kısaca açıklayalım.
Nedeni de evet.
Şöyle, Yabani Hayvanlar Koruma Dernekleri vesaire görüştüğünüz kişilerde net bir yörenin ismini vermememiz gerektiği noktasında istirham ettiler.
Söylem istiyor. Evet. Evet. Çünkü
Anlayışla karşılıyoruz. Lütfen sizler de anlayışla karşılayın.
evet. Çünkü
Ee, çok yakın, yani Eskişehir bölgesinde bu görüldü.
evet görünüyor.
Yerini biz biliyoruz. Ee, başkanımız biliyor.
Ama söylemek istemiyoruz.
Söylemememizin nedeni de bu. Hani gizem katmak değil amacımız.
Gizem katmak değil.
Bu hayvanları korumak.
Kötü niyetli, kötü niyetli kişiler buralara yönelmesinler.
Evet.
Bir tuzak kurmasınlar. Onların yaşamaya hakkı var. Bizim nasıl bu dünyada yaşama hakkımız olduğu gibi onların yaşamaya hakkı var. Onları gidip orada hem rahatsız etmek hem avlamaya çalışmak. Yani bunlara kimse yeltenmesin diye bir konum belirtmeyeceğiz burada.
Evet, evet.
Biz ailemle ben seyahat ederken bir virajda o bizi önceden görememiş. Görseydi zaten Giderdi. Araba birden çıkınca bir yolda yakaladık biz onları.
Hmm.
Yolda yakalayınca çocuk dedi baba bir şey görüyoruz falan. Hemen durduk biz. Dedim ki oğlum bunlar şey yaban kedisi, dağ kedisi bunlar dedim. Çünkü genetik özelliklerini bildiğim için hiç vaşak mıdır, işte çakal mıdır, sas.
İki tane de yavrusu var galiba.
Dört yavrusu var.
Ha, dört yavrusu var.
Dört yavrusu var. İlk önce üç tane gördük. Baktık saklanmış bir tanesi dört. Şimdi biz varınca bu hemen kendisini yolun üstüne attı ama gidemiyor, uzaklaşmıyor.
Yavruları var tabii.
Yavrularından, yavrularına bize bizden zarar gelecek düşüncesiyle anne olduğu için savunma içgüdüsünden dolayı kaçmıyor. Normalde bizim onu yakalamamız, kameraya çekmemiz falan mümkün değil yani.
Ki akşam avlandığı, gece avlandığı ifade ediliyor.
Akşam. Bir de onun araştırmalarında onun gece çıktığı, nadiren bu soğuk havalarda falan çıkar diyor araştırmamda. Bu gece çıkarmış ama belki bizi göstermek içindir kendisini, belki meramımızı gidermek içindir.
Eyvallah. Gerçekten Rabbimden demek ki o kadar çok istemişsiniz ki Allah-u Teala'da ben bu düşünceye inanıyorum.
Evet yani ben de böyle, böyle bir istem vardı.
Evet.
Da, yavrular yolda kaldı, kendisini yolun üzerine attı bu. Oğlan da çıkardı şeyi, kamerayı ben de açtım.
Kamerayı.
Ondan sonra biz biz yavrular yaklaşınca hırlamaya başladı. Yani nasıl bir tavuk civcivlerini korurken ay, savunmaya geçiyor.
Savunmaya geçer tabii çocuk.
Oğlum dedim sokulma fazla bak belli olmaz. Yani yırtıcı bir hayvan saldırır maldırır.
Elbette.
Yani yavrularını alacağız diye öyle düşündü. Halbuki biz ya aslan olur.
Kedi aslan olur derler ya böyle sıkışık.
Evet, evet.
Yani normalde normalde ev kedileri de saldırır.
Evet.
Yavrularını koruma içgüdüsüyle yaklaştığın zaman hemen hırlamaya başlar. Sokulma sinyalini verir. O da bize sinyali verdi. Oğlum dikkat et dedim bak fazla yaklaşma. Hanım indi, oğlan indi derken biz yavruların yanına yaklaştık. İki tanesi de e, annesinin peşinden yukarıya kaçtı ama iki tanesi kaldı orada. Onların fotoğraflarını çektim.
Evet, onları da göstereceğiz birazdan.
E, onları da çektim. Daha sonradan bir on dakika, en az on dakika orada oyalandık biz. Yani gitmedi. Yani mümkün değil. Başka zaman olsaydı öyle bir şey e, görmemiz mümkün değildi. Daha sonradan e, hanım dedi ya biz bununla ekmek atalım, bir şey atalım dedi. Getirdiler arabadan ekmek attılar. E, dediler dağ kedisini de beslemiş oluruz diye.
Ne güzel. Allah razı olsun.
Dağ kedisini de beslemiş oluruz dediler. Daha sonradan da fazla bir rahatsızlık vermeyelim dedik. Buradan e, fotoğrafını çektim.
Fotoğraf çekmişsiniz zaten.
Kamerası, kamerayla video çektim.
Hı hı, hı.
E, çocuk çekti, ben de çektim. E, o şekilde bir hadise geçti aramızda.
Şimdi bu verdiğiniz bilgiler gerçekten çok ama çok değerli. Neden? Gördüğünüz sadece sıradan bir kedi değil. Sıradan kediler de can, sıradan köpekler de can, bütün hayvanlar can.
Değil, yok.
Bizim can dostlarımız.
Evet.
Bu ayrı bir noktada. Fakat yabani hayatın sürekliliği ve devamlılığı açısından iki yıl önce de hatta vaşak daha sık görülüyor bizim yöremizde.
Evet. Bu biraz daha fazla. Başak, Van bu şey kedisinden, dağ kedisinden biraz daha fazla.
Biraz daha fazla aslında dağ kedisinden, evet.
Fazla, fazla görülüyor.
Fakat bunu işte görüntüleyebilmek, e, hatta önümüzde, önümüzde internet açık.
Kameraya çekebilmek.
Ben bu konuyu dün siz aksettirdikten sonra kısa bir araştırma yaptım. Gerçekten olayın Ama çok ama çok önemli olduğunu gördüm.
Evet.
Fotoğraf e, bulamıyorsunuz. Bu yörede çok nadir görülmüş.
Bulamıyorsun, yok. Nadir. Nadir.
E, net bir şekilde evet bu görmüş diyemiyorsunuz.
Yavrularını da ilk defa belki biz görüntüledik.
Şimdi bununla alakalı siz açarsanız hem önce yavruların e, fotoğraflarını ben önce bir göstereyim izleyicilerimize.
Açayım, açayım, açayım. Tamam, yavruların fotoğraflarını göstereyim.
Ben gidip yakından göstereceğim. Sonrasında da videomuzun sesi yok zaten. Bakın yavruları ben oradan göstereceğim.
Bir tanesi.
Şimdi direkt kedi gibi görebilirsiniz. Kedi, bildiğiniz kedi yavrusu. Şöyle çok net. Şimdi diyeceksiniz ki bunun kediden ne farkı var? Gerçekten yavru olarak bir farkı yok. Bu dün, yani yirmi dört saat önce çekilen, Yenal Bey tarafından çekilen kedi yavru fotoğrafı. Ee, bakın aynı bildiğiniz kedi. Şimdi birazdan göstereceğim aradaki farkı.
Diğer kedi, diğer yavruyu da açayım.
Diğer fotoğrafa da bakalım. Diğer yavruyu da açın siz. Biz buradan yakın bir yerden yardımcı olmaya çalışalım.
Aslında dört tane yavru. Bu da biraz koyusu.
Evet, bu da diğer küçük e, olan yavru. İki tanesi annesiyle gidiyor. İki tanesi de burada. Bakın e, yani bu Eskişehir bölgesinde yirmi dört saat önce görülen dağ kedisinin dört yavrusundan iki tanesinin fotoğrafı.
İkisi de videoda var.
Evet, bu çok nadir. Ben hiç görmedim. Bunca yıllık yayın hayatımızda da buna şahit olmadım. Ee, inşallah buradan hani yetkililere seslenmek, yaban hayatı bu. Sadece lütfen görürseniz zarar vermeyin diyebiliyoruz.
Evet.
Videoları da isterseniz açalım.
Tamam.
O videolardan da birkaç gösterelim. E, ne kadar görünüyor bilmiyorum ama göstermeye çalışacağım ki bunları biz sessiz bir şekilde, evet bakın bu çok e, çok net bir şekilde görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Bir daha o baştan alırsın. Heh.
Evet, şu an bakın normal kediden kuyruğu çok başka. Tekrar başa alacağım ben. Ee, başa alacağım. Sesini de kısacağım. Evet, kıstım.
Tamam, ses yok.
Tamam, yok yok sesini kıstım.
Zaten bunun da ses yok. Yok, ses yok.
Bakın e, burada ki, kedinin, daha doğrusu dağ kedisinin kaçtığını görüyorsunuz. İki yavrusu arkasında. Kedi arasındaki şeyi görün bakın. Net bir şekilde görünüyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. E, normal kediyle bu kedi arasında çok fark var. Kuyruğu çok başka ve kediden çok daha büyük.
Atletik yapıda.
Atletik yapıda yani vaşaktan biraz daha küçük, normal kediden daha büyük.
Başı da büyük. Küçük. Kediden büyük. Büyük.
Çok net bir görüntü.
Daha büyük.
yirmi dört saat önce Eskişehir bölgesinde çekildi. Bu video kayıtları bizde var. Seslerinden arındırılmış. E, nasip olursa e, S T V'de göndereceğiz. E, ve S T V'de de bunun inşallah e, haberini yapacağız. Bu noktada başka bir video, kısa videolar var mı?
Başka bir de başka bir tane da var.
Bir video daha var. O videoyu da e, size gösterelim.
Var var. Var. Var.
Bu önemli bir an. Kayıtta kalsın istiyoruz. E, yöremizde, Eskişehir'de, Eskişehir yöremizde Görülen çok kısa bir video daha var.
Burada şu da bak yavruları kaçarken ki bak.
O, o da görünüyor.
Burada da yavrular, iki tane yavru yukarı kaçıyor. O.
Ha evet.
Dört yavrunun ikisi bunlar.
Evet, şimdi tekrarı. Burada da dört yavrunun iki tanesi kaçarken muhtemelen görebiliyorsunuz. Çok ilginç gerçekten. Ee, belki de çok nadir görebileceğimiz bir olaya şahit oluyoruz.
Bu da yavruların sayesinde.
Evet. Yavrular olmasa belki bu görüntüyü hiçbir zaman göremeyeceğiz.
Mümkün değil ya, mümkün değil.
Biz de bunu kayda değer bulduğumuz için çok önemli. Çünkü çok e, gereksiz haberler bile e, gündem olabiliyorken bunun Eskişehir civarında olması da bizi ayrıca, ayrıca sevindirdi. Çünkü merakları var. Siz yıllardır da e, hani bunu çok sevdiğinizi, ilgi duyduğunuzu söylediniz.
Sevdiğimi, ilgi duyuyordum, merak ediyordum. Yani acaba dağda kedi nasıl yaşar? Anlam veremiyordum. Yani evden uzaklaşıp yabanileşen kediler mi oluyor da onu onu yaban kedisi diyorlar diye.
Ama öyle olmadığını anladınız.
Seyit Gazi'deki olaydan sonra araştırmaya girdim. Gerçekten de yaban kedisi olduğunu, genetik özelliklerinin çok farklı olduğunu. Sadece ismi kedi onun. Bir de şöyle diyorlar, ev kedileri zaten yabani kediden evcilleştirilmiş. Atası da bu diyorlar zaten.
Evet, evet, evet.
Atasının da bu olduğu söyleniyor.
Önemli, o bilgi çok önemli. Ben de baktığımda aslında bütün kedilerin atası bu Akın abi.
Yabani kedi.
Evet.
Bilgiler bu yönde.
Evet.
Ama şimdi şöyle ev kedilerinin e, tipiyle e, yaban kedisinin tipi arasında çok çok fark var. Gördüğüm kadarıyla.
Var tabii, biraz daha
Mesela en azından kuyruk. Kuyruk
Kuyruğu
kuyruğu çok
olayı
büyük.
başka.
Çene.
incelen kanı sanki böyle daha farklı bir e, evet.
Azı dişleri.
Til, tilki kuyruğu gibi ve dişleri çok başka.
Aynen aynen aynen.
Çok büyük.
Mesela o kuyruktaki çizgiler, arkasındaki topuz çok ilginç.
Yani bu çizgiler. Evet, topuz tamamen farklı. Ya zaten aynısı olsa daha kedisi denmez.
Çok ilginç.
Zaten orada bir genetik fark var. Ama bizim milyonlarca yıl öncesinden evcilleştirildiği haberi geliyor. Artık tıbben doğru mudur bilemiyorum yani.
Ben şöyle e, hani dağ kaplanı mı tam adını bilmem ama geçen ay kendi ilçe, ilçemizde de bunun iddiası vardı.
Pars.
Bakın çok ben evet, Beypazarı'nda görüneni biliyoruz yakın zamanda bir de bizim ilçede görüldü ama bu şekilde bir
Beypazarı'nda görüldü.
Evet.
kayda alınamadı. E, bununla alakalı bir, bir abimizle konuşmuştum ben yıllık iznimde. Gidip bizzat buldum. Gördüğünü iddia etti ki yalan da söylemez. Neden söylesin?
Yalan söylemez ama kayıt olmayınca
Çünkü Beypazarı'nda görüldüğünü biliyorum. Çok farklı türde sınır, çok farklı türde hayvanların Eskişehir bölgesinde yaşa, yaşıyor olması çok farklı bir zenginlik
biz de zaten sınırız Beypazarı'nda yaşıyor olması çok mutluluk verecek. Evet.
Ama bu arada tabii ki Hüseyin bunda şöyle yani bundaki amaç şu olması gerekir.
veriyor. Evet.
İnsanların, toplumun bu duyarlılığı göstermesi lazım. Bu hayvanların yaşaması için Yaşaması için her türlü e, verimliliği vermesi lazım.
Evet. Ve korumamız lazım.
Çünkü korunması lazım. Yani bunu bunun da yaşam hakkı olduğu gibi yarın bunun ürediğini düşün ki zaten memleketimiz güzel bir memleket.
Onların da yaşam hakkı var. Ya şöyle.
Üstüne düşen bir de bunlar olunca ki ben e, şöyle tahmin ediyorum.
Ne kadar güzel.
Bizim e, malcının adamı bayağı duyarlı.
Duyarlı zaten.
Bunu da inşallah inşallah evet
Bak şöyle bir şey hassasiyetimiz daha var. Lafınızı kestim. Bu geyiklerin bu kadar neslinin devam etmesinin nedeni bu Mihalçık halkının duyarlılığından kaynaklanıyor.
aynen.
Eyvallah.
Yani evet.
Gerçekten bu mesaj mükemmel bir mesaj.
Çok. Ve şu neden
Aynen.
Evet.
kaynaklanıyor?
Çünkü
M- yani helal bir et. Geyik eti yediğin zaman haram et değil yani helal bir et.
Ama vurulması, evet.
Ya ama kimse vurmuyor. Kimse vurmuyor. Bizim toplumumuzda kimse geyiğe silah atmaz. Onun sayesinde bu geyikler neslini devam ettiriyor.
ve geyikler o kadar da bir şey var ki e, insanlara alışkanlığı var ki.
Bu biz on
Mesela biz geçenlerde e, çok önce de bir Yağıstan'ın köyüne gidiyoruz. E, durduk. E, geyik önümüzden geçti. Yani inanın o kadar heybetli ki.
o heybetli.
Döndü şöyle bir baktı.
Onu görmeniz yeter.
Baktı. Bak içimden böyle ılık ılık o kadar hoşuma gitti ki.
Eyvallah.
Gitti arkasından şöyle baktım. Ya ne güzel bir şey.
O sizi mutlu etti.
Tabii ki mutlu etti.
Evet.
Yani ben o hayvanın öyle insanlara böyle bakışı demek ki o kadar evcillenmişler ki.
Yani bizde evet.
İnsanlarla o kadar iç içe olmuşlar ki.
Evet.
İstiyorum ki bunu da inşallah insanlarımız bunu sahip çıkar.
Şöyle.
Hatta bak mesela çok güzel bir şey söylediniz. Ekmek verdik dediniz.
Ekmek verdik.
Sizi tebrik ediyorum.
Yani verdik.
Eyvallah. Allah
Gerçekten öyle yani
Biz şöyle bir şey.
razı olsun.
O
çok önemli yani.
Bir hayvansever, kedi sever
kadar mutlu olduk ki. Ya
Aynen.
olarak
şöyle.
Çünkü benim de kendi evimde kedimiz var.
Ya
Kedimiz var. Biz de besliyoruz. Uzun yıllardan beri, yaklaşık on beş yıldan beri daha önce bir kedimiz vardı. O vefat etti.
Allah razı olsun.
İnanın evden sanki böyle bir cenaze çıkmış gibi oldu.
evet aynen.
Şimdi kızım çok seviyor. Bir Tospik diye bir kedimiz daha var. Ya bu kadar mı insan? Ben hayatta kedileri sevmez.
Ama onlar sevince
Abi geliyor kucağıma oturuyor böyle mırıl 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 ya bir kendini sevdiriyor hayvan.
evet evet aynen.
İşte hayvan sevgisi insan sevgisiyle doğal olarak birbirine bağımlı oluyor.
Evet.
İnşallah da böyle olur.
İnşallah.
Bu arada size de çok teşekkür ediyorum.
İnşallah yani rica ederim.
Bu arada bunu yayınlamış şey yapmışsınız.
Biz ya
Hüseyin Bey'e söylemişsiniz. Hüseyin Bey de bu konularda zaten
Eyvallah.
Hüseyin Bey zaten kaçırmıyor zaten önemli şeyleri kaçırmaz.
çok çok duyarlı. Çok duyarlı, çok duyarlı bu
Estağfurullah.
Evet.
konularda. Ve
Eyvallah.
Ya bir de halkımıza şöyle
ben Hüseyin Bey'e de ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
bir mesaj verelim.
Buyurun.
Bunların gördüğü, burada herkese gösterdik. Bunun dört tane yavrusu var. O da bunları doyurmak için mutlaka avlanacak.
Evet.
Ola ki geldi kümesinize. Lütfen bunu ateş açmayın. Yani burada bunu başka şekilde uzaklaştırdığın zaman, korkuttuğunuz zaman o zaten bir daha gelmez oraya. Yani ben bir tane tavuk belki kapsa tavuğun yerine tavuk gelir ama bir yaban kedisini öldürseniz onun yeri bir daha dolmaz.
Şöyle bir şey olabilir mi Hüseyin?
Güzel bir mesaj.
Değil mi?
Milli parklar acaba?
O yüzden lütfen
Milli parklar
Ya milli parklar
Lütfen.
şey yapabilir mi?
bilmiyorum. Milli parklar tabii dinleyecek ama onun tam yasal mevzuatını bilmiyorum. Çünkü doğal yaşam alanı e, bu yöreler. Çünkü bir de şöyle bir şey var.
Evet. Kendini idame edebiliyor.
Yenal, tabii Yenal Bey'le de konuştuğumuz üzere dört yavrusu, e, bu da anne ise bunun bir de bir babası var en az.
Anne. Babası var. En az altı tane kedimiz
Şimdi çok
Tabii ki, tabii ki,
var.
farklı bir,
tabii ki.
Var.
Evet.
yani farklı bir şeyden bahsediyoruz aslında.
Zamanla bunlar büyüyecek
Evet. Şöyle.
E, tabii
daha
Dört yavru var.
bu, bu şekilde olacak.
Bir anne var. E mutlaka bir de babası olacak.
Yani en az, en az yani.
Altı tane, altı tane kedimiz, yani tescillenmiş altı kedimiz var. Ne kadar güzel.
Evet, en az.
O biz beşini görüntüledik.
Beşini görüntüledik.
Bir tanesi de varlığı kesin zaten.
Biz bu
İnşallah, inşallah.
Yani e,
noktada, bu noktada gerçekten sizin verdiğiniz mesajlar da çok güzel. İnsan sevgisi, hayvan sevgisi adına Akın Bey'in vermiş olduğu mesajlar da çok güzel. Biz gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Bu yayını yapmamızın amacını başta ifade ettik ve o amaca ulaşmak için de bir adım olduğunu ifade ediyoruz. Burada yarın bu haberleştiğinde, S T V'de, gazetelerimizde bu, e, hayata geçtiğinde, habere geçtiğinde sadece Eskişehir'in zenginliği olarak bakılmasını ben özellikle istirham ediyorum.
Aynen.
Diğer türlü bunun vicdani sorumluluğunu hiçbirimiz taşıyamayız. Hepimiz, e, bu konuda hassas olmamız lazım.
evet.
Ki Yenal Bey söyledi, Akın Bey söyledi, bizler ifade ediyoruz.
Vebali var çünkü.
E, hepimizin insan sevgisi, hayvan sevgisi çok güzel örnekler verdiniz. Bunca yıldır, yüzlerce yıldır, belki de binlerce yıldır yaşayan geyiklerin neslinin orada devam etmesinin nedeni sadece koruma altında olmaları değil.
Hayır, hayır, kesinlikle.
Oradaki halkın, Özü Malıç olan, Alpulu, Bozanlı, bütün
Evet.
Bu yöre insanı.
oradaki yöre insanının hayvana karşı bakış açısını söylemeye çalışıyoruz. Aksi halde e, Allah muhafaza, yani insanlar vurabilir, helal de dediniz.
Aynen. Yerel yani,
Bu da öyle.
Çok güzel şeyler.
Yani
değil mi?
Evet, tabii.
bu çok ama çok önemli. Bu kedi e, deyip geçmemek lazım.
Kedi yok.
Bunu bugün isteseniz bizim bulunduğumuz, benim bildiğim dağlarda o kadar çok onlarca, yüzlerce foto kapan var ama kolay kolay çekemiyor.
Yok, çekemez.
Foto kapan bile çekemiyor.
Bu yavruların kahramanlığı diyelim.
Hatta şöyle bir şey.
Bu yavruların ikramı diyelim.
Yani eyvallah.
Sayın kardeşim, bir de şunu söylemek istiyorum. Mesela Eskişehir'imizde hakikaten hayvanları seven duyarlı insanlarımız var. Bu biraz daha bilinçli olmanın, biraz daha böyle ne bileyim hayvanı sevmenin, insanların doğayla ilgisi.
Evet, aynen.
Fakat ben bir eksik görüyorum. Şu anda Eskişehir'de belki kimsenin aklına gelmeyebilir. Ya çok güzel hayvan hastanelerimiz var.
Değil mi?
Çok güzel. Fakat maalesef hayvan mezarlığımız yok.
Hmm.
Ha, o da o da bir aynen.
<laughs> Bu da farklı.
O da güzel, o da güzel, o da
Maalesef yani <clears throat> bu çok çok önemli.
Evet.
güzel bir şey, o da güzel bir şey.
Hayvan mezarlığımız yok çünkü biz kendi kedimizi bahçemizin bir kö- kenarına, köşesine defnettik.
Çünkü
İnanın ba- mesela bazı e, vilayetlerde var diye duydum ben.
olsa iyi olur.
Ama olur, niye olmasın? Yani o da bir can, onu da Allah vermiş canını.
Niye olmasın?
Farklı, farklı bir teklif, bakış
Bakış açısı.
Evet, aynen.
açısı. Teşekkür ederiz.
O da güzel.
Yani bu da olabilir diye düşünüyorum.
Takdir edilecektir. Yerel ve genel belediyeler, sorumlu olan belediyeler de mutlaka ilgilenecektir. Son olarak mesajınız nedir? Şöyle direkt olarak alalım mesajınızı.
Mesajım, tekrar edeyim. Lütfen bu yaban hayatını hepimiz koruyalım.
Onlar bizim nasıl bu dünyada yaşamaya hakkımız olduğu gibi onların da hakkı var. Eğer onlara birileri silah doğrultursa, gelecek gelecek zarar verirse gelecek nesiller ancak onların fotoğrafını görür.
Zarar vermeyelim.
Evet.
Fotoğrafını değil kendisini görelim, varlığından haberdar olalım. Bunları koruyalım. Ola ki kümesimize gelebilir, bahçemize gelebilir. Kesinlikle bunlara ateş açmayalım. İlle de korkutmak istiyorsak havaya belki bilemiyorum. Onda karşıyım ama bir şekilde korkuttuğumuz zaman o hayvan bir daha gelmez bizim oraya.
Eyvallah.
Yani tavuğumuzu, başka hayvan, evcil şeylerimizi korumuş oluruz. E, lütfen bu konuda hassasiyet gö- gösterelim.
Eyvallah.
Bunların olması bize mutluluk veriyor. Bunların yok olması bize üzüntü verir. O yüzden herkesin bu konuda hassas olmasını e, rica ediyorum. Bu görüntüleri ondan dolayı paylaştım zaten.
Eyvallah.
E, Hüseyin Bey de e, fark edince bu durumu kaçırmadı.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
E, ben de size teşekkür ederim.
Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz size verdiğiniz mesajlara. Akın Bey, size de çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben teşekkür ederim.
E, şöyle de toparlamakta fayda görüyorum. Burası e, daha doğrusu on üç Haziran iki bin yirmi iki, bugün pazartesi. E, şu an saat yedi otuz beş, yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar bir yayın yaptık. Kayda geçsin istedik çünkü yazarak anlatamayacağımızı düşündüm ilk etapta.
Evet. Aynen, aynen.
Bununla alakalı e, kısa vadede bir televizyon programı olmayacağı için dedik ki en azından kayıtta dursun, sonra ilerleyen dönemlerde bunu biriktirir, farklı bir programla sizlerin karşısına çıkabiliriz. Bunun mutlaka haberi olacaktır. Mutlaka televizyon kanallarında izleyeceğiz ama e, bunu bu şekilde kayda geçelim istedik. Doğru düzgün mesajlar verelim istedik ki karşılığını bulduğunu düşünüyorum. Bulunduğumuz yer Odunpazarı Emin Sazak Lokali, Mihalıççıklar Derneği'nin küçük görüşme odası. Burası sessiz, sakin, gerçekten canlı yayın yapmaya da çok müsait.
Müsait, evet.
Dönem dönem benzeri yayınlar yapıyoruz. Bunu daha sık yapacağız inşallah yazın imkanlar ve e, inşallah uygun olduğu sürece. Bizleri izlediğiniz için, bu kayıtta kaldığınız için ve bundan sonra izleyecekler için de e, bu kaydı aldık. Çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.